Kükredi ha.
Elini koyma Şiar, elini koyma. Nasıl takip ediyor, nasıl takip ediyor?
Anlıyor ha. Ağzına bak kükredi.
Dur bir dakika dur.
Aslan birinizden çok etkilendi ama hanginizden bilmiyorum.
Aslan oğlum.
Net Salih. Salih'ten.
Gerçekten birisinden çok etkilendi.
İlk, ilk, ilk. Burak hocam ilk bana geldi zaten.
Salih bir yaklaş bakayım oğlum.
Oo, Naciye'ye gidiyor.
He kükredi.
Bak ona lan. İt.
Selamünaleyküm genç adam.
Geliyor.
Yapma oğlum, yapma.
Vallahi ses kaydını aldım ha.
Yok şu an.
Sese bakın.
Oha dişlere bak lan. Lan büyük ha.
Anasını gözünün içine şey.
Dibine girme, korkarsınız direkt. Gel Elif gel. Gel. Elinizi uzatmayın.
Hayır çek oğlum parmağını çek.
Hayır hayır sakın sakın. Sakın parmak sokmak yok. Sakın.
Paramparça olursunuz oğlum.
Alo.